So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye, no.
Rockabye, rocka, rocka, rockabye. Rockabye, rocka, rocka, rockabye.
So rock-a-bye.
Arkadaşlar bu haftaki Almanca dersimizde hastalıkları işleyeceğiz. Hemen örneklere geçersek, Ich habe Bauchschmerzen, karnım ağrıyor demek. Ich habe Rückenschmerzen, belim ağrıyor. Ich habe Kopfschmerzen, başım ağrıyor demek. Örnekleri böyle çoğaltabiliriz. Arkadaşlar sizlerden de birer tane örnek cümle alalım hemen. Ee, Burak kalk bakalım oğlum.
Efendim hocam.
Şimdi sen de Almanca bir cümleyle ağrıyan bir yerini bize söyle.
Tabii ama önce size bir şey sormam gerekiyor. Almanca'da kalp ne demek hocam?
Evet arkadaşlar, az önce tekrarladığım gibi eksen eğikliğinden dolayı güneş ışınlarının yengeç dönencesine dik geldiği tarihte, yani yirmi bir Haziran'da Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüz yaşanır. Burak, kalk bakalım.
Efendim hocam.
Evet Burak, söyle bakalım. Türkiye'de en uzun gece ne zaman yaşanır?
Onsuz geçen her gece hocam.
Evet arkadaşlar, az önce tekrarladığım gibi.
iki milyon dolar. Silahlar da elimizde.
Sadık olun. Kıymet bilin.
İyi akşamlar.
Oo, karne nasıl?
Takdir teşekkürü yok. İki tane de dersten kaldım.
Canım oğlum hiç sorun değil. İkinci dönem çalışır halledersin. Ben de sana araba almıştım. Anahtar paltonun cebinde, bir getir sana zahmet. Al baba.
iki milyon dolar.
Evet arkadaşlar, bu haftaki İngilizce dersimizde future tense yani gelecek zamanı işleyeceğiz. Burada cümlelerde gördüğümüz gibi I will travel to Madrid in October. Yani diyor ki Ekim ayında Madrid'i ziyaret edeceğim. Aşağıdaki cümlede ise will you travel... Burak oğlum sen niye dinlemiyorsun?
Future tense anlatmanıza gerek yok hocam.
O niyeymiş?
Biz gelecekten umudu keseli çok oldu hocam.
Yardımcı olmamı ister misiniz?
İyi olur.
Ne aramıştınız?
Mutluluk hangi reyonda?
Kanka sen bir kilo mu aldın ya?
Kardeşim sigarayı bıraktım, spora başladım.
Hadi lan.
İki ay oluyor.
Vay. Çok sevindim kanka. Eyvallah.
Eyvallah kardeşim de sen de bırak bence yani yani. Tertemiz.
Yok kanka, ben bırakamam ya.
Niye?
Çünkü bırakılmanın ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Kanka sen bir kilo mu aldın ya?
Kardeşim sigarayı bıraktım, spora başladım.
Hadi lan.
İki ay oluyor.
Vay. Çok sevindim kanka. Eyvallah.
Eyvallah kardeşim de sen de bırak.